Sizin için hem kendi hayrıma durmak istedim. Neden? Çünkü güneş yok. Gözlerimi kırpmıyorum. İşimi halledeceğim. Skuterımla gidiyorum ve yolları göstereceğim size. Uzun uzun boyunca bisiklet yolu var. Yani şöyle, evet belli yerlerde bisiklet yolundan sonra hemen bir bitiyor o bisiklet yolu. Bazen oluyor ama o. Genelde uzun uzun tam birbirlerine bağlantılı normal yol gibi bir bisiklet yolu var. Çok zorlanırsan caddeye çıkıyorsun. Zaten de kalabalık değil. Öyle. Scooter çok etkili değildir sanıyordum ama şehir arası, şehir içinde oturuyorsanız, çok da kalabalık değilse, İstanbul'da kullanmak çok zor. Kaldırım bulamazsın, yola çıkarsın gibi gibi. Aslında İstanbul'da da kolaydır da çok rahat ediyorsun. Scooter da bu arada kötü bir scooter değil. Anlatacağım size. 50 kilometre kadar hıza çıkıyor. Şuradan ayarlıyorsun. Şuradan ayarlıyorsun. Bu medium'da şu an. Medium diyor. En küçük 20 kilometre hız, 30 kilometre hız, 50 kilometre hıza kadar böyle ayarlıyorsun. Gibi gibi. Ben şimdi bunu ortaya alayım. Kornası var. Yani güzel. Sadece biraz dikkat etmek gerekiyor. Daha hızlı çünkü. Aslında hemen de gitmem lazım gideceğim yere. Biraz keyif yapayım ya. Kahve de içmek istiyorum. İşim var. Uzatayım. Değil mi? Öyle. Çekerim daha. Uzun uzun anlatacağım skuterı. Sizi seviyorum. Skuterı. Böyle söyleniyordur inşallah. Bir de güzelim bugün. Kendimi güzel çekeyim dedim. Güzel bulmuşken çekelim. Ortam güzel. Bundan şahane bir gün var mı? Görüşürüz. Baksanıza yola ya. Çimliyorlar falan. Çimleri kırpıyorlar. O kadar güzel kokuyor ki. Nasıl anlatabilirim size? Bakın şu görsele bakın. Çok güzel. Bu arada skuterımı tabii ki de bir binanın önüne park edeceğim. Park ettiğim zaman şöyle kilit olması daha iyi ama şöyle kapat tuşuna basıyorum. Daha sonra anahtarı var. Bu anahtar gerçekten işe yarıyor. Kilitledim şu an. Mesela buradan açalım. Açmaya çalışalım. Açtık. Sürmeye çalıştığımızda bakın şimdi göstereceğim. Aa, neden yapmıyorsun? Sen şaka mısın? Kilitlemesi lazım kendini. Ötmesi de lazım. Bozulmuş mu? Yanlış bir şey yaptık sanırım.
Kilitledik. Buradan da kilitledim. Evet. Tamam. Bir dakika sonra heh, ötmeye başladı. Kilitledi kendini, gördünüz mü? Hadi açmayı deneyelim. Az önce açtık diye mi oldu peki? Hayır. Bakın böyle şey yapıyor ve asla ilerlemiyor. Asla. Kilitliyor tekerlek kendini. Bakın gördünüz mü? Şuradan. Aman zararlı. <laughs> Hemen açalım. Hemen kilidimizi açalım. Evet. Tamamdır. Böyle bir ayrıcalığı var. Yani süremiyor. Götüremiyor bunu. Bu da zaten ağır bir şey. Yani tabii bir şeye atıp da götürebilir. Sonra bunu alan seni bozabilir gibi gibi. Onu Türkiye'de çok yaparlar ya. Çok kolay. Hemen arabaya at falan. Ama taşıması, çıkarması da zor kilitlendiği için. Tek başına insan kolay kolay taşıyamaz yani. Öyle. Tamam. Bu scooter'ın tanıtma videosu olsun bence. Öyle oldu. Biraz da etrafı çektik. Gerçekten çok güzel ya. Hani şu koku, şu ortam, bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel. Biri geliyor, burada beni ne yapıyor? Neyse öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi yine bugün kaçıncı videomuz? Dördüncü videomuz. Çok mutluyum. Ne bileyim bir heyecanlanıyorum. En azından uğraşıyorum ve güzel de geliyor bana. Güzel güzel yorumlar yapın lütfen, olur mu? See you.